İnşallah ömrüm boyunca iftiharla taşıyacağım. Türkiye'nin kalkınmasına, ekonominin büyümesine, Türk demokrasisinin gelişmesine verdiği eşsiz katkılar için MÜSİAD'a yine şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum.
İşimiz çok, vaktimiz az. Şimdi Türkiye yüzyılında bir ve beraberiz.
إن الله كان سميعا بصيرا.
İş dünyasında olduğu kadar toplumun diğer kesimleri için de örnek bir eğitim, rehberlik ve danışmanlık merkezi haline gelen MÜSİAD'ın yıllar içinde ortaya çıkardığı pek çok önemli çalışma benzerlerine de örnek teşkil etmiş, motivasyon sağlamış ve yol gösterici nitelikte olmuştur. Bu çalışmaları yaparken müsiad olarak önceliğimiz yüksek ahlak, yüksek teknoloji temelinde yerli ve milli üretimin ülkemiz açısından ne derece önemli olduğunu vurgulamak olmuştur.
Milli ve manevi değerlere bezenmiş MÜSİAD'ımızın otuz dördüncü yaşını hep birlikte kutluyoruz. Hep birlikte Türkiye'nin gücünü ve potansiyelini daha da ileriye taşımak için kararlı adımlar atmaya devam edeceğiz.
Türkiye'nin Gücü Ödülleri vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. MÜSİAD ailesine, Türkiye'nin yerelde ve uluslararası alanda güçlenmesine katkıda bulunan iş insanlarımızı ve özellikle genç girişimcilerimizi onurlandıran böyle bir programa öncülük ettikleri için teşekkürlerimi sunuyorum.
Bugün dokuz Mayıs, MÜSİAD'ın kuruluşunun yıl dönümü. dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksanda on iki vatansever iş insanının kurduğu MÜSİAD'ımız bugün yerel ve ulusal ölçekte büyük bir sivil toplum örgütü haline geldi. seksen üç ülkede doksan dokuz noktada, ülkemizde seksen dört şubesiyle büyük bir sermaye platformu oldu. otuz dört yıl boyunca çeşitli ödüller dağıtıldı. Ekonomi basını başarı ödülleri gibi, bilim teknik ödülleri gibi. Biz bu ödüllerin hepsini MÜSİAD Türkiye'nin Gücü Ödülleri başlığı adı altında hepsini birleştirdik ve kuruluş günümüz olan dokuz Mayıs'ta bu ödülleri yapmaya başladık. İlkini iki bin yirmi iki yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifiyle yaptık. İki sene sonra yine aynı salonda Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz'ın başkanlığında bakanlarımızın katılımıyla icra edeceğiz. dokuz kategori var. Bir de jüri özel ödülümüze on tane ödül dağıtacağız. Üretimin gücü, markanın gücü, iletişimin gücü, genç girişimcinin gücü, sürdürülebilirliğin gücü, kadının gücü, akademinin gücü gibi birçok dalda ödüllerimiz var. Büyük bir müracaat vardı. dört yüz elliye yakın müracaat içerisinde jürimiz titizlikle değerlendirilip bu on ismi seçti ve biraz sonra da onlara ödüllerini takdim edeceğiz.
Tahir Bey, bugün ikincisini gerçekleştirdiğiniz Türkiye'nin Gücü ödüllerinde dokuz farklı kategoride ödüllerini sahiplerine verdiniz. Öncelikle ödül gecesiyle ilgili düşüncelerinizi alalım, detayları alalım.
Ödül gecesinde ödül alan ve ödül veren bütün katılımcılara ve aynı zamanda MÜSİAD ailesine ve Cumhurbaşkanı yardımcımız katıldı, bakanlarımız katıldı, sağ olsunlar TÜBİTAK başkanımız katıldı. Katılım olarak çok iyiydik. Ödül alanlar, ödül verenler Türkiye'nin gerçekten belli başlı şirketleri ve belli başlı insanlarıydı.
Düzenlenen ödül töreniyle gelecekte neler hedefliyorsunuz?
Bu ödül törenlerinde bizim hedefimiz şu: Türkiye'de bu işe katkı sağlayan, gerçekten markada, işte üretimde, burada başarı sağlayan kişileri ödüllendirerek onları daha fazla üretmeye, daha fazla ihracat yapmaya teşvik ediyoruz bir nevi. Tabii ki bundan sonra da bir başkaları da ödül almak için daha fazla üretecek, daha fazla ihracat yapacak, daha iyi marka olacak. O nedenle teşvik etmek için yapıyoruz bunları.
Meryem Hanım, bugün MÜSİAD olarak Türkiye'nin Gücü ödüllerinde sahiplerine ödüllerini takdim ettiniz. Sizler de kategorilerde iki kadına ödüllerini takdim ettiniz. Öncelikle geceyle ilgili düşüncelerinizi alalım.
Türkiye'nin Gücü Ödülleri MÜSİAD'ımız için çok kıymetli bir program. Bu sene ikincisini düzenledik. İki yılda bir düzenleniyor ve bizi tabii ki mutlu eden bu sene bu ödül gecesinde ödül verdiğimiz kadınların sayısı, kadın girişimcilerin sayısının artmış olması. İnşallah önümüzdeki ödül gecelerinde, Türkiye'nin Gücü ödül törenlerinde bu sayının daha da artmasını umut ediyoruz. Hakikaten çok keyifli ve güzel bir geceydi. Ödül alan herkese tebrik ediyorum. Çok kıymetli başarılara imza atıyorlar.
Burcu Hanım, bugün müsiad tarafından düzenlenen Türkiye'nin Gücü Ödülleri'nde Akademinin Gücü Ödülüne layık görüldünüz. Öncelikle duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Bugün MÜSİAD'ın otuz dördüncü kuruluş yıl dönümü ve aynı zamanda Türkiye'nin Gücü ödül töreninde Akademinin Gücü ödülüne sahip oldum. Çok mutluyum, çok gururluyum. Özellikle Cumhurbaşkanlığımız himayelerinde, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız uhdesinde ve TÜBİTAK tarafından koordine edilen kutup seferlerinin liderliğini yapıyorum. Bugüne kadar yüzün üzerinde Türk bilim insanının kutuplara gitmesinin yanı sıra üç yüze yakın bilimsel yayınla bilimsel çalışmalara imzalar attık ve tabii ki en baştaki gururumuz da şanlı bayrağımızı kutuplara taşımak.
E, bu tarz ödül törenlerinde son zamanlarda kadınlara yönelik ödüller de artıyor. Siz bir kadın girişimci olarak bunu nasıl buluyorsunuz?
Tabii ki büyük gurur. Bir kadın olarak sahnede olmak ve bir kadın olarak tek başına olmamak da büyük gurur. MÜSİAD'a bu anlamda çok teşekkürler ediyorum. Kadınları ön plana çıkarmaları hususu bizler için çok kıymetli. Özellikle sahadaki kadınlar, hem masada hem sahadaki kadınların gücünü ortaya koymakta bizlere çok güzel yol açıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Nezihe Hanım, bugün müsiad Türkiye'nin Gücü Ödülleri'nde bir kadın girişimci olarak Kadının Gücü Ödülüne layık görüldünüz. Öncelikle duygu ve düşüncelerinizi alalım.
O kadar çok mutluyum ki hayalini kurduğum bir ödülü de burada almaktan. Özellikle de MÜSİAD'ın otuz dördüncü yıl dönümünde bu ödülü almak beni çok onurlandırdı. Hem markamı hem kendimi, birçok kadına da rol model olmak, kendimi anlatmak, görünebilirliğimi sağlayan MÜSİAD'a ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Bir kadın girişimci olarak sizin duygu ve düşüncelerinizi alalım.
O kadar net görülüyor ki bunu görmezden hiç kimse gelemez. Kadın istihdamı, kadın girişimindeki farkındalığın, e, desteklenmesi ve güçlendirilmesi için yapılan çalışmalar ve kadınların, daha fazla kadının girişimci olarak ortaya çıkması, başarması bu tamamen bu desteklere bağlı. Ve ben de bu desteklerden yararlanan bir kadın girişimciyim. Yolum su gibi aktı diyebilirim. Evde üreterek başladığım ilikli kemik suyuna KOSGEB'ten aldığım desteklerle başladım. En büyük adımımı o şekilde attım. Girişimcilik, ileri girişimcilik, şimdi de Ar-Ge desteği alıyorum. Şimdi Düzce Gümüşova Organize Sanayi'de büyük bir tesis kuruyorum. İhracata başlayacağım inşallah. Kadınlar yeter ki istesin, yapacağı şeyde fark yaratabiliyorsa zaten başarıya ulaşacaktır. Çünkü zaten kadınımız çalışkan, güçlü ve cesur. Sadece fark yaratacağı alanı bulup o yönde ilerlemesi çok kıymetli.